It's a feeling that Monday night will be a tough game. So if you see what the Arsenal is doing, they're doing really well. So we cannot expect that will be an easy game.
Değerli Fenerbahçeliler, sevgili Fenerbahçeli Bukowski'den herkese gönül dolusu sevgiler. Bugün sizlerle adı Fenerbahçe ile anılan İspanyol teknik direktör Rafael Benitez'i konuşacağız. Kariyerinde önemli takımlar çalıştıran, Liverpool'un başındayken İstanbul'da tarihi bir geri dönüş imza atarak Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu kazanan 61 yaşındaki İspanyol teknik adam Fenerbahçe'nin aradığı teknik direktörü mü? Bu sorunun cevabını bu içerikte birlikte arayacağız. Hazırsanız Rafael Benitez özel analiz videosuyla karşınızdayız. 16 Nisan 1960 tarihinde Madrid'de dünyaya geldi arkadaşlar. Futbolu küçük yaşlarda Real Madrid altyapısında başladı. Ancak aktif sporculuk hayatı sakatlıklar yüzünden pek de uzun sürmedi. 1979 yılında Meksika'da düzenlenen Dünya Üniversiteler Şampiyonası'nda dizinden ciddi biçimde sakatlandı. Bu nedenle aktif futbol hayatında 3. ligden ötesine geçemediğini görüyoruz. Bu sakatlık sonrası 26 yaşında futbol oynamayı bırakan Benitez teknik direktör olmaya karar verdi ve Real Madrid'in altyapısında göreve başladı. Altyapıda gösterdiği performans ile tüm dikkatleri üzerine çeken Benitez kısa sürede İspanyol ekibinin yardımcı antrenörlüğüne kadar yükseldi. 1995 yılında Valladolid'i çalıştırmaya başladı. Fakat başarılı olamadı. 23 maç sonunda görevinden alındı. Ertesi sezon Osasuna'yı çalıştırmaya başlayan Benitez'in Osasuna macerası da en fazla Benitez'in teknik direktörlük yetenekleri sorgulanmaya başlanırken kariyerin dönüm noktası belki de Extremadura'ya transfer olması oldu. Takımıyla La Liga 2'de mücadele ederken La Liga'ya çıktı. 2 yıl sonra Tenerife ile aynı başarıyı tekrarladı. Bu başarılar o dönemin popüler takımı Valencia'nın dikkatini çekti ve Valencia'da çalışmaya başladı. Valencia'daki 3 sezonunda 2 kez La Liga şampiyonluğu ve bir kez de UEFA Kupası zaferleri yaşadı. Bu başarılardan sonra Benitez Valencia'da sadece 3 yıl geçirmesine rağmen kulüp tarihinin en başarılı teknik direktörü oldu. 2004 yılında Liverpool'a transfer oldu. 2005 senesinde Liverpool'la beraber Şampiyonlar Ligi Kupası'nı kaldırdı. 3 Haziran 2010 tarihinde Benitez 3 milyon sterlin karşılığında Liverpool'dan ayrılarak Inter'in başına geçti. Fakat bu takımdaki başarısız yönetimi sonrasında Başkan Moratti tarafından görevinden alındı. 22 Kasım 2012'de Chelsea kulübünün başına geçti ve Chelsea ile 2012-2013 UEFA Avrupa Ligi kupasını kaldırdı.
Evet arkadaşlar, Rafa Benitez'in kariyerini değerlendirmeye, konuşmaya devam ediyoruz. Benitez 27 Mayıs 2013'te İtalyan ekibi Napoli ile anlaştı. 2014-2015 sezonunu Napoli'de geçirdikten sonra hemen yıl sonunda görevinden istifa ederek 3 Haziran 2015 tarihinde Real Madrid'de 3 yıllık bir kontrat imzaladı. Ancak takımın aldığı kötü sonuçlar ve Ronaldo yaşadığı problemler nedeniyle de ne yazık ki İspanya'da fazla kalamadı. 3 Ocak 2016 tarihinde görevine son verildi. 2016-2019 yılları arasında Premier Lig'de Newcastle'da hocalık yaptığını görüyoruz. Fakat orada da tatminkar bir performans ne yazık ki ortaya koyamayarak Premier Lig'den Çin Ligi'nin yolunu tutmak zorunda kaldı. Peki arkadaşlar, Benitez nasıl bir teknik direktör? Arkadaşlar, Rafa Benitez'i hepimiz futbol piyasasından yakından tanıyoruz. Benitez'in hocalığını açıklarken kullanılacak en doğru 4 tanımlama detaylarda boğulan, oyuncu yönetiminde sorunlar yaşayan, transfer harcamalarında eleştirilen ve rotasyonu manyaklık derecesinde kullanan bir hoca olduğudur. Burayı biraz daha açmakta fayda var. İspanyol teknik direktör Liverpool ve Newcastle'da en çok eleştirdiği konuların başında transfer harcamaları ve transferdeki başarı oranındaki düşük yüzdeydi. Sadece Napoli döneminde bu konuda gelişim gösterdiğini gördük. Higuain, Callejon, Lopez, Koulibaly ve Albiol gibi önemli oyuncuları transfer ederek belki de Napoli takımının, o büyük Napoli takımının temellerini attığını söyleyebiliriz. Fakat kariyerindeki diğer takımlarda bu kadar yüksek bir transfer yüzdesine sahip olmadığını da net olarak görüyoruz. Arkadaşlar, bir teknik adam olarak Rafa Benitez rotasyonu yönettiği takımlarda stratejik kararlarını merkezine koyar. Bu yüzden geniş kadrolar ister. Yıldız oyuncu ayrımı yapmadan rotasyonu uygular ki bu durum gittiği takımlarda yıldız oyuncularla zaman zaman ciddi sorunlar yaşamasına neden olur. Liverpool'da maç başına 3.6 ile 4 arasında oyuncu değişimiyle kadrolar kurduğunu görüyoruz. Bu uygulaması özellikle Real Madrid'de Ronaldo ile ciddi sorunlar yaşaması neden olurken özellikle yeni takımlarda omurganın oturma sürecinde uzatması neden olmakta. Benitez bir basketbol teknik direktörü gibi, bir basketbol koçu gibi rakamlara ve detaylara önem verir. Oyuncuları antrenmanda bu veriler üzerinden çalıştırır. Antrenman teknikleri sürekli tekrar ve konuşma üzerine kuruludur ki bu yine oyuncuların tepkisine ve rakip takımlara gereğinden çok tedbir almasına neden olur. Arkadaşlar, Rafa Benitez'in oyun sistemi ve taktik anlayışına baktığımızda aslında bu noktada doğru yorumlar yapabilmek için yönettiği son Major Lig takımı olan Newcastle United'ı incelemek lazım. İspanyol Hoca Newcastle'da 5-4-1 sistemiyle sahaya çıkarken zaman zaman 4-2-3-1 sistemini de kullanıyordu.
Benitez takımları rakibi agresif pres yapan takımlar hiç olmadı. Topun arkasına geçip alan kapatan ve rakibin sert savunma karşısındaki kayıplarını değerlendiren, direkt hücumu düşünen takımlar olduğunu gördük. Newcastle'da takımın en kritik oyuncusu Ayoze Perez ve defansif oyun kurucu Shelvey'di. Oyundaki tüm organizasyon yükü bu iki oyuncunun üzerinden yürürken her ikisinde ön alan etkinliğinin takımın hücum kısırlığı yüzünden çok düşük olduğunda o dönem için ifade etmek lazım. Newcastle'da savunma kurgusunu kafaya takmış ama hücumda üretkenlik sorunu yaşayan, direkt hücumu hedefleyen bir takım yaratmaya başladı. Bunu kısmen başardığını söyleyebiliriz. Newcastle'da hiçbir sezon, yani 3 sezon kaldı. 3 sezon boyunca ne yazık ki takımın topla oynama yüzdesi %45'in üzerine çıkamadı. Hedef etkili savunma ve direkt hücum planı iken, oyuncu karakterlerinin savunma kapasitesi yüksekken geçiş hücumunun uygun olmaması ne yazık ki Benitez'in Newcastle'da başarısız olmasındaki en büyük etkendir. Arkadaşlar, Rafael Benitez ismine biraz büyük resimden bakmaya çalışırsak, Benitez teknik adam olarak düşüşte olan bir hoca. Bunu kabul etmek lazım öncelikli olarak. Her ne kadar Şampiyonlar Ligi kupasını kazanmış olsa da hiçbir zaman prime hocalar içerisinde yer alamadı. Pragmatist yapısı, detaylarda boğulan anlayışı, savunma ağırlıklı oyunu ve yüksek rotasyon tutkusu nedeniyle Mourinho gibi günümüz hızlı ve tempoya dayanıklı futbolun ne yazık ki gerisinde kaldı. Fenerbahçe'ye gelirse başarılı olabilir mi? Açıkçası bu soruya cevap vermek çok zor. Ama sistemin oturtursa Fenerbahçe taraftarı istediği ön alan oyununu oynamaktan çok uzak, garantici bir oyun anlayışıyla başarılı olma şansı var. Bu Fenerbahçe taraftarın istediği futbol mu? Cevabım hayır olsa da sonuç alıcı, etkili bir oyun olduğunu kabul etmek gerekiyor. Evet, Benitez analiz videomuz biraz uzun oldu. Kabul ediyorum. Zaman ayıran, dinleyen herkese sonsuz teşekkürler. Kanalımıza destek olan, omuz veren tüm spor severler iyi ki varsınız. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. İnadına isyan, inadına Fenerbahçe.